Hastamızda lekeleri için ve cilt altındaki ince kırışıklıkların ve gözeneklerin ortadan kaldırılması için karbondioksit fraksiyonel lazer uygulayacağız. Bu hastamızın ikinci seansı olacak. Daha önce kullandığımız, yaptığımız işlemden sonra kalan küçük bölgeler için rötuş yapacağız. Bu işlemde kullandığımız lazer dalga boyu cilt altında cildin yanmasını, yeniden onarılmasını sağlamak için bir uyarı oluşturur. Üst tabaka tamamen buharlaşıp ortadan kalkar. Hastada 1-2 gün süren bir kabuklanma, arkasından yara iyileşmesi görüntüsünde ince pembe bir görüntü oluşur. Bir hafta 10 gün içerisinde tamamen cilt kendi normal görüntüsüne kavuşur. Tam iyileşme 4 hafta ile 3 ay arasındadır. Cildin altının toparlanması, lekelerin ortadan kalkması. Sağlığa zarar veren bir sistem değildir. İnce kırışıklıklar için dudak üzerinde de çok yaygın olarak kullandığımız bir sistemdir. Hastada ısıya bağlı bir irkilme olabilir. Genelde işlemden önce kremle uyuşturuyoruz ama yine de yanma hissi olabilir fakat hiç kimseyi rahatsız edip bu işlemi bırakın artık dedirtecek düzeyde bir yanma söz konusu değildir. Şu anda uygulamaya başlıyorum. Sadece dediğim gibi daha önce yapmıştık. Kalan bölgelerde rötuş olarak kullanacağız. Başlıyorum Necla Hanımcığım. İşlem dediğim gibi lekeye yöneliktir. Fakat bu işlemi özellikle kollarında çeşitli kesilere bağlı izleri olan, yara izleri, ameliyat sonrası keloid oluşmuş hastalarda da üst tabakayı soyup o yara izlerini, dikiş izlerini azaltma amacıyla da çok yaygın olarak kullanıyoruz ve sonuçları çok yüz güldürücü.